Halk plajında şoförüyle çocuklar gibi eğlenen Pelin Hünerli kameralarımıza fena yakalandı. Şok şok şok. Sosyete dünyasında hiç bilinmeyenler bu.
Şokuna da, bokuna da. Kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim.
Şu benim cezayı yaz da gideyim.
Anlamadım.
Benim diyorum cezayı yaz da gideyim. Kırmızıda geçtim ya.
Ha kardeşim görmedim.
Ne demek görmedim ya?
Görmedim.
E göreceksin ama. Sen trafik polisi değil misin?
Bak kardeşim o arabayı oradan çek, hadi yoluna git.
Gitmiyorum ya. Gözünün önünde kırmızıda geçtim diyorum ya. Hadi sen görmedin. O arkadaş da görmedi. E geldim kendi ağzımla söylüyorum yana.
Sana ne ya hemşerim? Yoluna git diyorum. Devam et diyorum.
Gitmiyorum ya. Gitmiyorum kardeşim, gitmiyorum. Yazacaksın cezamı. Kırmızıda geçtim diyorum, yaz.
Kardeşim görmedim. Her şeyi göremem ki. Ha bak sen illa ceza yazmamı istiyorsan arabayı oraya park ettiğin için hemen yazarım.
Olmaz. Ben o arabayı oraya seni uyarmak için park ettim. Ben kırmızıdan istiyorum cezamı, yaz.
Sen manyak mısın lan? Hasta mısın lan?
Manyağım, hastayım, var mı?
Bak benim başım belaya sokma. Hadi yürü git.
Araba fiyakalı diye tırsıyorsun değil mi sen? He? Gariban arabası olsa cayır cayır yazardın ama araba fiyakalı diye benim arkam sağlam zannettin galiba. Benim arkam sağlam mağlam diye kardeşim. Ben tek tabancayım. Yazacaksın cezayı.
Yazmıyorum kardeşim.
Yazacaksın.
Ceza meza yazmıyorum.
Öyle mi?
Hadi. Hadi.
Tamam. Tamam o zaman, peki. Hadi bunu da görmedim de la.
Tamam yazacağım lan.
Yazacaksın tabii.
Ver lan ehliyetini. Ver çabuk ver. Şevket.
Şevkat.
Şevkat. Yerimdar.
Doğrudur. Yaz bakalım, yaz bakalım. Cezaları yaz bakalım. Makbuzu çıkar, kalemi çıkar. Delikanlı kim bakalım.
İmzala şurayı. İmzala.
Vazifeni yapacaksın kardeş. Hadi iyi günler.